Hadi kayınço denize girelim.
Ne horoz değil mi enişte? Bu Kara Murat var ya, yarın İbrahim'in horozunu parça parça edecek.
Helal olsun böyle horoza.
Hadi be denize girelim.
Ne vuruyorsun be? Vallahi bak bir daha vurma, vurursan vallahi bak Kara Murat'a seni kakalatırım, anlaşıldı mı?
Hasan oğlum, kızlara sahip ol, o salak horozcuya güvenme, derine dalmasınlar.
Fräulein, my papa, danke schön. Ich liebe dich.
Yaşasın, nasıl atladı? Tıpkı Tarzan gibi yüzüyor.
Al sana bakalım, al sana bakalım, hadi bakalım, <laughs> hadi bakalım, hadi.
Ölüyorum sana. Çok güzelsin, dayanamayacağım.
Oha ayıp be, sen misin enişte? Enişte be, senin de bir horozun olsaydı da Kara Murat'la dövüşseydik ha.
Konuşma.
Değerli dinleyiciler, burası Çayırbaşı Stadı, ligin en önemli ve heyecanlı maçlarından birisi başlamak üzere. Takımlar sahadaki yerlerini aldılar. Yeni transfer Hasan'ın takımı turp gibi sağlam görünüyor. Rakip takım ısınmakla meşgul. Hasan, Hasan, yiyecek gibi bakıyor rakibine. Top orta noktada, maç az sonra başlayacak. Hasan topun başında dikkatli ve hırslı. Biraz sonra atacağı müthiş golün heyecanı içinde. Hasan bu, kolay değil. Ne yapacağı şimdiden kestirilemez. Bakarsın yerden, bakarsın havadan tekini atar. Hep beraber bekliyoruz. Saatler ayarlanıyor. Hasan maça hazır. Hasan seyircileri yeniden gözden geçiriyor. Büyük an yaklaştı. Vakit tamam. Hakemin düdüğü öttü. Hasan hazırlanıyor. Hasan son hazırlıklarını yapıyor. Evet, düdük ve Hasan kalktı, maça başladı. Hasan işe başladı. Paslaşıyor saha içiyle. Topu kaptı, ilerliyor Hasan. Hasan bu durmaz artık. Ortadan sokuluyor rakip kaleye doğru. Sol taraftan attı çalımını. Hasan götürüyor akını. Bravo Hasan. Kimseye vermiyor topu. Kaleye yandan yaklaştı. Hasan yaklaşıyor kaleye. Etrafına bakıyor Hasan. Birden hızlandı. Birden hızlandı Hasan. Tehlikeli olabilir Hasan. Hasan yapıştı topa. Hasan yapıştı topa. Zorluyor rakip defansı Hasan.
Sana bir şey söyleyeceğim.
Hasan kalenin önünde.
Olmaz.
Bakalım şimdi ne yapacak?
Seni seviyorum Naci.